Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun en tatlı video görüntülerini, birbirinden özel, birbirinden güzel piknik paylaşımlarını, piknik görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Küçük Emirko'nun macera dolu görüntülerini, en tatlı ve en şımarık hallerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.